Bak şöyle bir göstereyim. Değil mi? Bak şöyle, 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 şöyle. Kaç sıra var Sahira?
1, 2, 3, 4, 5, 5 tane.
5 sıra. Yani 2, 4, 6, 8, 10. 5 sıra 12'şer arabadan hesaplayın. Artık hesabınızı kendiniz yapın. Bugün tarih ne ki? Tarih ne bugün? Tarih ne? Tarih ne bugün? Dur tarihi. Sayra tarih ne? Babana sorsana bir tarihi. Tarihi bilmiyorum. 6'sı mı 5'i mi? Yani bugün ne günlerde? Tarih ne bugün?
Vallahi 7'si mi ne?
Kafa gitti.
7'si mi 8'i mi bilmiyorum.
<laughs> Ya yazın tarihi hey.
Ama yaz
<laughs> Millet tarihi yazın. Ama bugün cumartesi olduğunu biliyorum. Kimler var ki burada, ben bakmadım ki. Ha, tarihi 7 Ağustos. Aydın evet ya, ve tarihi marihi gitti yani. Sınır kapısını görüyor musunuz? Şenlik var. Okuyamıyorum yazdıklarınızı. O yüzden yazmayın. Şöyle bakın göstereyim. Millet güncel kapıyı görmüş olsun. Selfie çubuğumu gidip almaya üşendim. Ama çok kalabalık da sayılmaz yani, değil mi? Bizim araba nerede?
Şurada.
Nerede? Ha bak Yusuf da te ileride.
öbür tarafı yok ya. Biraz da burayı yollasan.
Önde kontrol amaçlı insanlar var herhalde. Bir göz atayım öne. Sayra arabaya geçsen lütfen. Şöyle azıcık çekeyim, birazdan okuyacağım yazılarınızı. Önde birileri var. Böyle bir kontrol amaçlı şey yapıyor herhalde, evet.
Anne babam burada açtı.
Nerede?
Şu, o.
Tamam yavaş çık şuradan geç. Tamam mı? Yavaş geç. Yazdıklarınızı okuyamıyorum, kusura kalmayın. Ama şöyle bir şey çekmek için bakayım. Ha, şimdi burada bir beyefendi var. Sırayla bir o sırayı alıyor, bir bu sırayı ve şuradaki şeyi sağlıyor. Nedir adı? Sıra geçişlerini. Burada ne var? Bu beyaz neymiş? Bir göz atayım o beyaza. Bu böyle iyi olmuş, kavga dövüş yok. Bakıyorum şimdi.
Neymiş? Neymiş? Bilemedim ne olduğunu. Burada bir kızça var. Nereye? Ha. Vay, o parti martiymiş. Ben de dedim ki herhangi bir bilgi veren biridir. Şuraya gölgeye durup 2 dakika okuyayım mı yazdıklarınızı? Yazın, şimdi okuyorum. Şöyle aslında bir görüntü alsam iyi olacak. Bakın. Asker gibi arabalar. Gurbetçi kardeşlerimiz yollarda. Biz de onlara dahil. Şu anda canlı yayında mıyız be? Okuyamıyorum. Yazın bakayım 2 dakika. Canlıda mıyız değil miyiz? Hiç farkında değilim. Huhu yazsanıza. <gasps> Yazan çizen yok. Durun bir de beni görün şurada. Nasıl oluyor? Ha, yazdılar. Kimmiş iyi yolculuklar. Teşekkür ederim. Aman boş ver Aydın, biz buraya alışığız. Evet, canlı gösteriyorum. Kapıkule sınır kapısı. Saat tam ne kadarı? Şu anda bir dakika. 11'i 5 geçiyor. Şu anda bakın böyle. Kapıkule sınır kapısı. Ya kalabalık sayılmıyor bu. Çünkü sıra var ve düzenli yaptıkları için çok bir sorun yok. Harun görüyor musun? Kapıdayız biz. Hello demiş. <laughs> Yani böyle arkadaşlar. Ferdi nereye gidiyorsun yine? Bulgaristan'a gidiyorum. Gidelim şu Yusuf'un oturumunu alalım. Bir de bizim şu pasaportlar bitiyor pazartesi günü. Bulgar pasaportları. Onları da bir şey yapalım. Tazeleyelim. Değil mi? Kim var başka görmüyorum. Yazın bakayım kim var. Şarjım yok. Pat diye gidebilir. Aydın var gördüm. Harun var. Evet, başka kim var? Hep gurbettekiler var. <laughs> Gurbetçi kardeşler, hepinize merhaba o zaman. Hepiniz gurbetçiler buradasınız. Ferdi Fransa, Aydın Afganistan, Harun Fransa. Almanya'da yok mu kimse be ya? Vallahi Fransalılar dövüyor sizi. İkiye kaç? Kim varmış? Müşerref var. Evet gördüm Müşerref'i. Sehavet var başka. Ben nereye? Ay, Harun biz Bulgaristan'a gidiyoruz. Hem Yusuf'un oturumunu alacağız kısmetse hem de nedir adı? Bizim pasaportların süresi bitmiş. Onları gidip tazeleyeceğiz. Ay kolum yoruldu. Ben çubuğumu almadım. Selfie çubuğumu. Bunu tutmak da mevzu. Başka kim var? Ya ışık vuruyor. Ah, elimi koyunca da olmuyor. Hatice var. Hatice mi be? Doğru okudum değil mi? Abo okuyamıyorum. Güneş vuruyor.
Evet, uyuyorlar hepsi. <laughs> Teşekkür ederim Seyavet. Kaç kişi var? 29 kişi. Bana bakın, şu beğenileri yapın da millet canlı yayını görsün. Son güncel sınır durumunu görsün millet. Korkmasınlar, kalabalık yok. Teşekkür ederim iyi yolculuklar diyenlere. Ya kolum yoruldu. Başka? Anne yüreği. Tamam, teşekkür ederim. Başka kim var? Uyuyan Almanlar uyansın değil mi? Böyle işte. Son durum sınırda. Aslında dediğim gibi çok kalabalık değil. Ben öylesine bir bilgi vermek istedim biliyorsunuz. Yolda, sınırlarda çekim yapmak benim hiç hiç şeyimde değil. Nedir adı? Beni kapsamıyor. Kapsama dışımım. <laughs> Mehmet Asir'i takip edin o konuda her dakika sınırlardaki son durumu. Dur ben nereye gösteriyorum? Ha, arabaları göstereyim. Belgin merhaba. <laughs> Al bir gurbetçi daha. Vallahi ne diyeyim? Herkese burada iyi yolculuklar olsun. Bütün şu karşımda gördüğüm arabalara. Tabii bize de iyi yolculuklar olsun. Bir uykum var, bir uykum var. Anlatamam size. Neredeyse ayakta uyuyacağım. Ama yapacak bir şey yok. Bir sürü işimiz vardı, toparladık. Pasaportların pazartesi bitmesini kaçırmamak için böyle haldır uldur çıktık bakalım hayırlısıyla. Ozan Güneri. Evet, bu zamanda geçilir geçilmez yapacak bir şey yok. Yolcu yolunda gerek. Hoş geldiniz. Böyle canlarım. Kolum yoruldu be. <laughs> Aman evet, keşke gelebilsen değil mi? Şimdi burada daha yüksek bir yer olsa da çeksem, ben öylesine açtım. Bir son durumu görün diye. Bakın şimdi birinci sıraya alıyorlar. Oradaki arkadaş böyle sıra sıra aldığı için ilerliyor. İyi yolculuklar.
Sağ ol. Nerede bakacağım?
Pürçüklü TV'de. <laughs> Haydi bakın gördünüz mü? Birinci sırayı böyle. Aha durun. Ya ben bunu büyüttüm ya. Koca koca oldu arabalar. İşte diğer sırada. İyi iyi hızlı geçti şimdi. İkinci sırada, yani bu ne demek? 2, 4, 6, 8, 10 araba bir anda bırakıyorlar geçsin diye. Vallahi her taraftan var. Polonya'dan bile gelen var. Düşünün. Sadece izinli değil insanlar. Demek ki tatile de geldiler. Gerçi Polonya'da yaşayan da gurbetçiler var değil mi be? Magdalena Polonyalı'dı. Neyse şekerlerim, kolum yoruldu. Bu kadar canlı yayın yetmez mi? Te gösterdim bu saatte burada ne var diye. Eto artık. <laughs> Başladım. Sınırı geçince başka frekansa geçiyorum ya. Şimdi bakın sınırı geçtim. Ve başka dilce konuşmaya başladım. Sevgi. <laughs> Seni de alayım şekerim. Alayım da ben Bulgar tarafına gidiyorum.
Do you speak German?
Türkçe de biliyorum ama no, I don't speak Germany.
Oh, best.
You speak English?
Yes.
Yes.
Where can I watch this video?
Ah, in Pürçüklü TV. Pürçüklü TV. Pürçüklü TV.
YouTube?
Yes, YouTube and yes, Instagram.
Okay.
Oh, this is his live.
Like,
Yes, live in YouTube.
it's YouTube.
Yes.
Okay. What's name?
Pürçüklü TV. Pürçüklü.
Yeah.
Size güzel bir kız göstereyim mi? Hah. Alın bakın. <laughs> Bir tane gülümseyen surat burada bile. Benim gibi o da gülümsüyor.
Right. You can.
One minute. Bir dakika. Hello in Pürçüklü TV. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben size güzel kız gösterirken dur bir dakika. Ya siz izleyin işte, ben yazıyorum burada. Bu this is P, P, Pürçüklü.
Yeah.
P. Yes, this, yes, this one.
This.
Okay.
Okay.
Nice to meet you. Bye bye. Ha, şimdi bakayım. Son durumu gösteriyorum. Saat kaç? Aydın görmüyorum çünkü neden? Çok yazılar gölge olmadan okuyamıyorum. Bana bakın, kapıyı çalmadan girenler defolun. Mehmet. Kim var burada bakayım? Aha Mehmet. <laughs> Yayını yenile, nasıl yenileyim? Ben beceremiyorum onu Mehmet. Ben kapatıp geçiyorum. Tamam mı? En temizi kapatmak, geçmek. Sevil hoş geldin. Nasıl yayın yenileniyor? Yaz bakayım Mehmet. Ahu merhaba. Mehmet nasıl yayınlıyor bu yayın? <laughs> Çok komik. Vallahi Aydın, ben yabancı dil bilmeme gerek yok ki. Her yerde işimi görürüm. 2 dakikada hallettim işimi, tamam mı? İngilizcenin üstüne de yalın yürüdüm. O ayrı bir mevzu. Beni öpenleri hepiniz çok seviyorum. Ondan sonra Aydın ne dediğini görmedim. Ferdi sen benim için gül, tamam mı? Bir gülücük daha koy benim için. Şimdi 3. sıra. Bizim sıra buraya geldiğinde kapatacağım, tamam mı? <laughs> Neyse, eğlenebiliyoruz ya, önemli olan o. Boş verin siz. Bana bakın, 37'ye çıkarın. Ne diyeceğim? Teşekkür ederim Ferdi, çok sağ ol. Mehmet bu nasıl yenileniyor? Yayın yenilemeyi bilmiyorum ki ben.
Kızı gösterdim, kendimi göstereceğim. Kamerayı çevirmeyi bilmiyorum. Tamam. <laughs> Durun bir dakika. O kadar yorgun ve perişanım ki bu nasıl dönüyor? Ha, döndürdüm. Alın beni de görün bir dakika. İyi geçiyor ya. Hiç sorun yok. Bakın şöyle şıppadık şıppadık. Ha ha. Yusuf Bey de geçti bakın. Uhu. Ben arabaya dalıyorum. Son şeyleri şöyle gösteriyorum. Dediğim gibi hepinize hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Nedir? Durun be, bu dönmüyor artık. Arabaları göstereceğim tekrar. Beceremedim. Bak durun. <laughs> Durun bir dakika. Ha, bir tane abi Almanya'dan el sallıyor Pürçüklü TV'ye. Haydi. Yusuf da şuraya bayağı ilerledi.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Çok sağ olun, iyi yolculuklar. Bir Yusuf'un duygularını da alalım mı? İyi, alalım. <clears throat> Şey, bedava yolcu kabul mü?
Yok.
Yok, iyi. Ben başka arabaya bakayım o zaman.
Kabul etmiyorum.
Kime bakayım başka? Bir araba beğeneyim.
Vallahi sen bak istediğin yere.
<laughs> Haydi geliyorum, dur.
Gel gel.
Neredeyse iyi gittik ya. Biz biri şey kaçta geldik? 11'e çeyrek kala geldik. Şu anda kaç?
Yarım saat oldu.
11:20 geçiyor. Yani artık hesabınızı siz yapın. İyi geçiliyor yani. Hu hu gurbetçi kardeşler, duydunuz mu? İyi geçiyoruz. Yusuf da beni bıraktı vallahi, bıkmış adam bende. <laughs> Yani dediğim gibi demek ki o 45 dakikada geçmiş olacağız. Yani öyle düşünün, tamam mı? Haydi hoşça kalın, hepinizi çok seviyorum. Gelecek olanlar, ay dur ters taraftan elim nerede, şöyle el sallayayım, dur. <laughs> El sallayayım şöyle size. Tamam, haydi bay bay. Görüşürüz. Kapatıyorum. Arabamız hareket halinde. Kızçelerim de el sallıyor. Feris el salla. Sayır el salla. Haydi bay bay. Dur, nereden kapatılıyor canlıyayın? Ha, buldum.
Bulamazsın, seni burada bırakacağım.
Tabii canım, olur.